Arkadaşlar, şimdi biz Maltepe sahildeyiz. Gördüğünüz gibi burada bir tane köpek parkı var. Eğitim alanı. Gördüğünüz gibi. Yan taraftaki de normal yürüyüş tarafı arkadaşlar. Burası da eğitim alanı. Eğer sizin evcil hayvanınız varsa, köpek varsa sizin evinizde de köpeklerinizi Maltepe sahilde getirebilirsiniz. Tabii zaten köpek eğitim alanı yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar, burada köpekler hem eğlenebiliyor hem de arkadaş edinebiliyorlar. Bakın mesela onlar gibi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki gezimize devam edeceğiz. Daha bir video daha var. Bununla birlikte aynı yerde bir de insanlar için bir tane park var, çocuklar için. Ona da sizinle göz atacağız. Daha oraya ben gelmedim. İlk defa geliyorum. Hadi sonraki videoda, bu da sonraki videonun konusu. Hoşça kalın.